Heh, pasta tamam. Fırındaki pizza da pişti. Daha kurabiye pişireceksin, kuru fasulye pişireceksin, makarna pişireceksin. Ay, misafirlerimin gelmesine az kaldı. Ben bu kadar yemeği yetiştiremeyeceğim. En iyisi Reyhan'ı arayayım da ondan yardım isteyeyim ben. Oh. Telefon çalıp dur. Alo. He, efendim Hatice teyze. He. He. Benden ne istek durun? Mantı. Tamam, tamam ediveren. Ediveren Hatice teyze, tamam. Hadi görüşürüz bakalım. Yaşlı başlı kadın. Tabii hakkından gelimemiş. Misafirleri geliyormuş da benden mantı istek duru. Gideyim de mutfağa onu mantı edivereyim bari. Heh, mantı etmek için kolları sıvayan bakalım. Şimdi mantı için bana ne gerek duru? Hamur açacağız. Kıyma edeceğiz. O zaman hamur açmakla işi başlayalım. Önce hamuru güzelce yoğuruyoruz. Şimdi bir güzel açıyoruz. Kocamanca açalım. Şimdi keseceğiz. Öyle şerit şerit kesiyorum. Düzleyelim kenarlarına. Oldu. Şimdi sıra geldi kıymaya. Açık oradan kıyma olacak et gibi bundan alalım. Kıyma makinemiz var. İçine koyuyoruz. Şimdi bastıracağız. Bu da tamam. Bu kıymayı şimdi açık tatlandıralım. Yağını tuzunu koyalım. Karıştıralım. Tamam. Şimdi hamurların içini yerleştirebiliriz.
İşimi gücümü bıraktım. Hatice teyzeye mantı açıverik durun. Neyse. Bu mantı yapma yöntemi kolay da. İşim çabuk bitecek en azından. Sonra kendi işime bakarım. Böyle kıvıralım şimdi yufkayı. Katladık. Şimdi keselim. Hepsi öyle yan yan dursun. Heh. Oh, oh, güzel. Pek çok mantı oldu. Bu unu hayli hayli yeter. Şimdi bunları tencerede haşlayalım. Benim bir tane tencere setim vardı, dur. Heh. Heh. Tencereyi alalım buradan. Hı. Tencere. Süzgeç de lazım olacak. Onu da alalım. Kepçe de lazım olur. Heh. Şimdi kettle'da su ısıtalım. Çeşmeden su doldurayım. Heh, güzel. Kaynadı. Evet. Mantıları da tencerenin içine katalım. Şimdi pişsinler. Dolaptan da bir tencere yoğurt çıkarıvereyim ben ona. Yoğurt tenceresi. Güzel. Mantılar da oldu. Heh. Süzdürelim. Hop. Tamamdır. Hatice teyzenin mantısı hazır. Arayın da haber verin.
Ha, alo Hatice teyze, ben mantıyı yaptım. Geri kalıp gidiyor mu, ben getirivereyim mi? Ha oldu oldu, herkese yetecek kadar çok yaptım, sen merak etme. Yanına da bir tencere yoğurt koyuverdim. Tamam hadi gel al o zaman. Hadi bekliyorum, tamam. Geri kalıyorum. Heh, Hatice teyze gelmiş olmalı.
Ay Reyhan, sağ ol kızım, ellerine sağlık.
Rica ederim Hatice teyze, al. Oh oh, pek güzel. Yoğurdunu da koymuş, mantıları da yapmış. Sağ ol çocuğum. Hadi görüşürüz. Ne demek ne demek. Hadi görüşürüz. Ah tamamdır. Ne de olsa komşu komşunun külüne muhtaçtır değil mi? Şimdi kendi işimi yapabilirim gari. Hadi hoşça kal.